on bin iki yüz elli T L'lik Maş Gibi ikramiye emeklileri sevindirecek, S S K, Bağkur ve E Y T'li dahil, emekli maaşı alanlara müjde gibi müjde geldi. on bin iki yüz elli T L'lik maaş gibi ödeme emeklinin I B A N numarasına yatacak. S S K'lısı, Bağkurlusu, E Y T'lisi, dört yüz ellisi herkes alacak. Üstelik üç bin T L'lik de ek ikramiye ödemesi var. Emekli maaşı alanlar fırsatı kaçırmasın çünkü ödemeler otuz bir Mart'ta bitiyor. Milyonlarca emekli için yepyeni bir kazanç takvimi daha ortaya çıktı. Emekliye yeni ödemelerin şartları ve detayları tam liste haberimizde. Türkiye'deki milyonlarca emekli vatandaş bayram öncesinde ek ödeme fırsatları yakından takip ediyor. Emekli ikramiye ödemeleri, promosyon fırsatları ve maaş ödemeleri belli oldu. Emekliler Mart ayı itibariyle pes peşe ek kazanç elde etme şansına sahip olacak. Üstelik ayrım yok. Tüm emekliler ödeme alabilecek. Emekliye sunulan yeni fırsatlarla ilgili tüm detaylar ortaya çıktı. Peki emekliye Mart ayında hangi ödemeler yapılacak? Emekliye ek kazanç takvimi ve tarihler haberimizde. Emekliye Mart ayı fırsatları pes peşe geldi. Türkiye'de maaş alan milyonlarca emekli vatandaş var. Ocak iki bin yirmi dört itibariyle emekliler maaş zamlarını öğrendi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan sürpriz bir açıklama yaparak emekli maaşı alanlar için bayram ikramiyesi ödemelerini de bu yıl erkenden duyurdu. Emekli bayram ikramiyesine yüzde ellilik bir artış yapıldı. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı öncesinde üçer bin T L olmak üzere toplamda altı bin T L bayram ikramiyesi ödenecek. Ancak emeklinin kazançları bu kadar değil. Mart ayında pes peşe sürpriz ödeme fırsatları emekli vatandaşlarla buluşacak. Emekli Mart ayı maaş ödemeleri başladı. on yedi milyon emekli vatandaşın Mart ayı emekli maaşı ödemeleri başladı. Memur emeklileri on beş Mart tarihinde maaşlarını alırken S S K ve Bağkur emeklisi ise on yedi yirmi sekiz Mart tarihleri arasında Mart iki bin yirmi dört emekli maaşlarına kavuşuyor. Emekli tahsis numarasına göre yapılan ödemeler her gün I B A N numarasından hesaplara geçiyor. Emeklinin Mart ayında ilk kazancı maaş ödemesi olurken devamı da geldi. Emekliye bankalardan maaş gibi promosyon fırsatı. Türkiye'deki bankalarda emekliler için harekete geçmişti. Emekli maaş promosyonu ödemeleri artarken Mart ayında bu fırsatlar daha da yükseldi. Çünkü Ocak iki bin yirmi dört itibariyle emekli maaşlarına ciddi bir artış yapılmıştı. Bu sebeple emekli potansiyel müşteri gören bankalar promosyon ücretlerinde artışa gitti. Tüm emekliler için verilen promosyon miktarı artık on bin T L ile on beş bin T L arasına yükseldi. Emekliler de bu ödemeler sayesinde rahat bir nefes alma fırsatı elde ediyor. Milyonlarca emekli üç yıllık maaş taahhüdü ve bankalar tarafından istenen ek koşulları sağlayarak promosyon ödemesinden yararlanabiliyor. Ancak emeklilerin on beş bin T L'ye varan promosyon fırsatını değerlendirmek için otuz bir Mart tarihine kadar başvuru yapmaları gerekiyor. Başvuru süresini kaçırmadan işlem yapan emeklilere promosyon ödemesi üç iş günü içinde yatacak. Emekliye üç bin T L bayram ikramiyesi ödeme takvimi. Emekli maaşı alan vatandaşlara diğer bir sürpriz ise devletten geldi. Bu yıl emekli bayram ikramiyesi ödemeleri öne çekilebilir. Normal şartlarda iki ila beş Nisan tarihleri arasında emeklinin I B A N numarasına yatması beklenen bayram ikramiyesi ödemelerinin otuz bir Mart yerel seçimlerinin öncesine çekilmesi bekleniyor. Yani emekliler ikramiye ödemesi almak için beklemek zorunda kalmayacak. Yaklaşan seçimler sebebiyle hükümet yeni bir hamle yapıyor ve bayram ikramiyesi ödemelerini erkenden yapmayı planlıyor. Yani Mart bitmeden emeklinin ince bir para da olacak. Peş peşe ödemeler emekli tahsis numarası sonuna göre I B A N numarası üzerinden yatacak. Bankaların promosyon kampanyaları emekli ikramiyesi ve maaş ödemeleri için son günler başladı.